Merhabalar arkadaşlar, ben Samet ve Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Ve yapmanız gereken abone olup like atıp yorumlar yazıp bildirim butonunu açma. <clears throat> Bu sefer maç yapmayacağız. Şey yapacağız. Annemin hesabını tanıtacağım. <clears throat> Gördüğünüz üzere 1225 kupa, en yüksek puan yok, en fazla mücadele zaferi de yok. He. Çift zafer 14, tek zafer 41, 3'e 3 zafer 60. Robot işgali yapmadım galiba burada. 1 dakika 28 saniye. Geçilen son boss savaşı seviyesi zor. Hatta karakterleri tanıtalım. El Primo var, Rosa var, Barley var, Carl var, Rico var, Penny var, Colt var, Shelly, Bull, Brock, Jesse, Poco, Nita. En az kullandığım karakter Poco. Ya ben bunu oynuyorum. Poco işte. Rütbe 2. Bence bunu rütbe 5 falan yapabiliriz. 3 süper ender var burada. Hep enderlerin hepsi var. Brock'a kadar da kupa yolları var. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Abone olun, like atın, yorumlar yazın, bildirim butonunu açın. Görüşürüz ve bay bay.